Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde otomobille traktörün çarpıştığı kazada bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. E.Ş'nin kullandığı otomobil Kavacık Dereköy yolunda aynı yönde ilerleyen EA yönetimindeki traktöre çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri traktör sürücüsü EA'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Otomobil sürücüsü EŞ de sıkıştığı araçtan çıkarılarak sağlık ekiplerince Uzunköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.